bilmem ne ayıydı deyip o açabiliyoruz. Ne yapabilirim? Ben burada hemen şunu önerebilirim. Evin erkeği önerebilirim. Evin erkeği bir yemek yapabilir. Kendisi yapabilir ve eşini davet edebilir. Hani adeta bir restorana gitmiş gibi kendi emeğiyle ne yaptıysa ne pişirdiyse. Sonrasında otururlar, bunu yerler birlikte. Bu günün değişik bir olayı olur. Çünkü daha önce yapılmamış bir şey olduğu için, rutin dışı bir davranış olduğu için. İşte başka ne olabilir? Ben çok seviyorum oyun oynamayı. Yani ben evlilik içerisinde oyunların olmadığı durumlarda çiftlerin oraya yönlendirebilecekleri enerjiyi genel itibariyle agresyona ve sürtüşmeye yönelttiklerini düşünüyorum. Neyi kastediyorum? İşte çocuğunuzla oynadığınız bir oyun olabilir. Yani bir çift inanın akşam oturup çay içerken isim şehir oynasa bir saat, ya ilişki öyle bir canlanıyor ki. Ya çok basit değil mi? Hani çok basit bir şey, ne alaka falan diyebilirsiniz. Ya da ya bana söyler misin? Mesela şöyle bir oyun oynayalım. Kağıt kalem. Genellikle erkekler yerinden kalkmalı oyunları sevmiyorlar. Oturmalı şeyleri tercih ediyorlar. Oturduğun yerde sana bu kalemi, bu kağıdı veriyorum. Hadi bakalım. Mesela bugün ilk kez tanışıyor olsaydık beni 4 cümleyle nasıl ikna ederdin? Hadi söyle.
Hı hı.
Ben de sana yazayım bunu. Ben de sana yazayım. Sonra bunu okuyalım. İnanın o kadar komik şeyler çıkıyor. O kadar ilginç, yaratıcı şeyler çıkıyor. Böyle cidden gülüyorsunuz yani. Böyle şeyler oluyor. Bunun garantisini verebilirim. Ya da ya bir şey söyleyeyim mi? Sanki ilk kez tanışıyormuşuz gibi düşün. Bana bir harf söyle. Ben o harfle başlayan 4 özelliğini sayayım senin. Pozitif ama. Tamam. Senin A harfi. Hadi A harfiyle bana 4 tane güzel özelliğini yaz. Mesela. Ben de sana yazacağım. Karşılıklı. Bunun gibi. Yani biz burada mümkün olduğunca mevzunun gerilim tarafı olduğu kadar bir arada durmanın keyifli olduğunu, iyi olduğunu, seninle yan yana ve beraber paylaşıyorum hayatı ama nefret etmiyorum. Seni seviyorum. Seninle yaşamı paylaşmak, bu mevzu pandemi bile olsa ikimizin de sağlıklı olduğunu, bir arada olduğunu bilmek çok güzel bir şey demek. Olabildiğince bu süreci beraber paylaşabilmek. Dediğim gibi karşılıklı oyunlar önemli. Birbirimize sunumlar yapmak önemli. Güzel yemekler. Yani oradasın, buradasın ya, ben burada olmandan memnunum mesajından bahsediyorum aslında. Belki sizin alışkanlıklarınızda farklı şeyler vardır. Yani ben çok süslü giyinerek eşime senin yanında olmaktan mutluyum derim. Benim dilim budur. Çünkü benim eşim genelde bunu tercih eder diyebilirsiniz. Yani sizin meşrebiniz, yönteminiz neyse, ilişkinizin tadında ne varsa fark etmez. Bazı erkekler hani genellikle kadınların sunumlarından, yemeklerinden hoşlanabilirler. Böyle olabilir.
Bazen birlikte iki sayfa beraber aynı kitabı okumayı kastetmiyorum. Çünkü o pek gerçekçi değil. Olmuyor. Orada arıza çıkıyor. Yolda dökülmeler oluyor.
Hı hı.
Öyle değil ama beraber bir belgesel izleyin. Belgeseller daha kısadır. Yani ikinizin de ortak noktası olsun ama. Hani ikimizin de Osmanlı tarihi belgeseli. Ben mesela biraz takığımdır Osmanlı tarihi. İşte milyon kere Son Osmanlılar diye bir belgesel var. Onu izlemiştimdir mesela. Şey gibi zorbaca eşime de izletmişimdir. <laughs> Ondan sonra şey olabilir. Hani ben şunu merak ediyorum. Senin de bununla ilgili ya da Steve Jobs'ın hayatıyla ilgili hadi bir belgesel izleyelim. İzledik. Kapatıp ya biliyor musun dikkatimi çekti yani. Hani bu tamam bir başarı ama bir da benim hayatımda şu şu olduğu zaman aslında bu bir engel değil mi? Yani ne bileyim ben de böyle olabilirdim ama şu olmadığı için ben olamıyorum gibi. Yani bir yöntem. Sadece burada üzerinde konuşma, bir konu belirleme ve dönüp dönüp geçmişinizden, kayınvalidenizden, geç olup olmamışlardan, eksiklerden, gediklerden, yoklardan konuşmak yerine biraz da dünya kültürü üzerinde sohbet edebilme, entelektüelliği kazandırabilmek ilişkiye. Böyle bir şey de bazen olabilir. Şimdi çocuklarımız hep gündemimizi yazmış bir takipçimiz. Çocuklarınız lütfen çok sık gündeminiz olmasın. Ben genellikle şey görüyorum. Çocukları yatırıp birer bardak çay alıp saçma sapan bir konu hakkında konuşalımı çok seviyorum. Ama genelde şunu görüyorum. Ah iyi oldu ya çocuklar da uyudular şimdi iyi şurada bir saat biraz otururuz. Şey biliyor musun bizim küçük oğlan ya şu huyu var ya ben çok sinir oluyorum diye başlayıp aslında çocukların olmadığı ortamlarda da çocuklar varmış gibi onları gündem haline getirmek. Bence biraz o izolasyon da güzel. Hani o bir saat yine tamam bunu böyle bir şey konuşacaksanız başka bir günü bunu gündem haline getirin konuşun da ya çocuklar uyurken o an size hediye edilmiş bir alan. Birbirinize çay mı yapıyorsunuz, kahve mi yapıyorsunuz, masaj mı yapıyorsunuz, sohbet mi ediyorsunuz? Kendinize ayırın. Hani bırakın artık şöyle oldu böyle olduları. Yeni bir gündemle. Çok böyle ilgisiz saçma bir gündem seçebilirsiniz. Bu gündem üzerinde sohbet edebilirsiniz. Ben bu dişil enerjinin, buna dişil enerji diyorum, dişil enerjinin aslında oradaki testosteron enerjisine her zaman galip gelebileceğine inananlardanım mutlaka. Orada oturun, saçma sapan bir şeye kafa yordurun eşinize, hiç önemli değil. Ya düşündüm de ya, sence bana hangi renk yakışıyor bile diyebilirsiniz.
Hı.
Yani mesela hani bu saçma değil ama hani genelde konuşmadığımız bir şey olduğu için söylüyorum. Böyle şeyler olabilir.
Ne bileyim bir oyun oynayalım. Kim yenerse yarın yemeği o yapsın diyebilirsiniz. Erkekler meydan okuma challenge'ları severler. Böyle olabilir. Yani siz kendi hayal gücünüzle, sizi neyin harekete geçireceğinize biraz kafa yorup muhteşem şeyler çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hocam burada şunu görüyorum ben. Normalde benim de hep danışanlarıma söylediğim genelde şu portföyde bayağı hanımlarla çok karşılaşıyorum. Biraz daha böyle ebeveyn egosu yüksek, daha çok didaktik, öğretici. Mesela şu anda bizi dinleyip eşinin yanına gidip biliyor musun ben bunu dinledim ve böyle böyle dedi psikolog Şeyda Hanım. Bunları yapmamız gerekiyormuş şeklinde öğretici bir üslup ve tavırla eşine bir şeyler anlatıp onu ikna etmeye çalışanlar var. Ancak sizin söylemlerinizden şunu algılıyorum.
Hı hı.
Olayları çok fıtri yaşıyorsunuz. Ya da yapmamız gerektiğini söylüyorsunuz.
Hı hı hı.
Yani çok doğalından bir çocuksu edayla, yani iki diyalog arasında böyle planlamadan öğrendim şimdi sana da aktaracağım şeklinde bir üslupla değil de yani çok güzel bir şey bir meydan okumak.
Evet, evet. Hı. Evet,
Eşe böyle bir gerçekten çok herkes madem meydan okuyor şu anda sosyal medyada, asıl evlerimizde bunu yapıp hanemizi güzelleştirebiliriz aslında.
evet.
Çok güzel.
Tabii tabii. Bence çok güzel. Ben yenileceğimi bile bile bilek güreşine bayılıyorum mesela. Bu şu demek, senin güçlü olduğun yerler de var. Ben bunu kabul ediyorum demek. Bazen onun egosuna iyi geliyor olabilir. Yani her erkek için geçerli değil ama bazen böyle nükteler mevzuya keyif katabilir. İyi gelebilir. Beştaş oynayabilirsiniz. Kadınların el göz koordinasyonu bu anlamda daha iyi. Sonuna ödüller koyabilirsiniz. Sonuna cezalar koyabilirsiniz. Yani tamamen eğlence amaçlı bunlar.
Hı hı.
Anne babayı mutlu, eğlenebilen, kendi içlerindeki hep sorun konuşan değil de bazen de hayatın keyfini çıkarabilen bir durumda gören çocuklar kendilerini güvende hissederler.
Evet.
Yoksa ben onların geleceğini teminat altına aldımla çocuklar kendilerini güvence altında hissetmezler. Sadece iyi yemek yediklerinde de hissetmezler. O nedenle çok konuştum ama böyle düşünüyorum. Nokta.
Estağfurullah. Son bir şey söyleyeyim hocam. Hani dediniz ya sürekli bir acı, yani sürekli bir acıdan bahsetmek ya da sürekli bir problemden konu, hatta çocuklar hakkında bir problem, onların yanında sürekli konuşmak çocukta güveni tamamen zedelediği gibi şuna da problem oluyor. Çocuk benden kaynaklanan bir problem var, annemle babamın ilişkisini zedeleyen diye düşünmeye başlıyor.
Hı hı, hı hı,
Yani biz sürekli o çocuğun onu yapmasından, bu çocuğun işte gün boyu birbiriyle kavga etmesinden ya da ödevini yapmamasından sizin strese girmeniz, akşam bunu eşinize dillendirmeniz. Bakın hep bir problem söz konusu ve çocuktan kaynaklanan bir problem aile içerisinde anne baba arasında iletişim problemine sebep oluyor.
hı hı.
Ciddi bir tartışmaya yol açabiliyor ve çocuk tamamen kendi suçluluk psikolojisiyle büyütüyor.
Hı
Bunun yerine dediğiniz gibi eğlenceyle, birazcık daha belki oyunla, merhamet, şefkat ortamıyla çok daha iyi olacaktır.
hı.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi Instagram bizi atmadan biz onu atalım.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs>
Kırmadınız. Arkadaşlarımız da diyor hep siz konuk alıyordunuz, bu sefer siz gelmişsiniz diye. Çok teşekkür ederim hocam. Kırmadınız beni. Geldiniz. Burada güzel güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize çok çok iyi bakın. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa sizin söylemlerinizle kapatabiliriz.
Hı hı. Evet.
Kapatabiliriz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Mutluluk aslında sahip olduklarımıza verdiğimiz değerde gizlidir. Bunu son kitabımın en üst yerinde yazdım. Sahip olduklarımıza verdiğimiz değeri fark ettiğimiz bu güzel böyle anlamlı zamanda aslında neresi güzel ama anlam çıkarabildiğimiz her an çok güzel. Buralardan farkındalıklarla çıkabilmeyi Allah nasip etsin inşallah. Çok teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için. Amerika'daki sevgili dostlarımıza ulaşamadığımız, görüşemediğimiz ama bu ekranlar sayesinde görüştüğümüz, bazen de online terapiler aracılığıyla sıkça görüştüğümüz değerli dostlarımız var oralarda. Vesilenizle onlara da sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Yavaş yavaş donmaya başladık. Instagram bizi.
Evet.
Evet. Görüşmek üzere hocam. Evet.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim katıldığınız için.